Ankara'nın Beypazarı ilçesinde belediye tarafından 12 köy konağı inşa edildi. Eski zamanlardan kalan köy odası geleneğinin yaşatıldığı bu konaklarda gençlerin kültürel değerleri tanıması amaçlanıyor.
Genci yaşlısı bir araya geliyor. Geleneksel oyunlar oynayıp çay eşliğinde sohbet ediyorlar. Ankara'nın Beypazarı ilçesindeki köy konakları geçmişin yaşatıldığı yer haline geldi.
Biz burada gençlerimize 7'den 70'e toplanarak eski geleneklerimizi, göreneklerimizi, adetlerimizi belletiyoruz.
Köy odasında yoğunluk akşam saatlerinde oluyor. Kimi zaman güncel ve kültürel konular konuşuluyor, kimi zaman da oda oyunları oynanıyor.
Bu tür aktivitelere çok çok önemsiyoruz. Şu anda Çantırlı köyümüzün gençleri ve ahalisiyle birlikte geçmişten günümüze kadar gelen o örfümüzün, adetimizin canlandırıldığı, oyunlarımızın yaşatıldığı bir anı yaşıyoruz.
Beypazarı'nın 12 kırsal mahallesi köy konağına kavuştu. 6 konağın yapımı ise sürüyor. Konaklarda düğün, nişan ve mevlid gibi sosyal ve kültürel organizasyonlarında yapılması planlanıyor.